Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yeni kenarını yeni tığladığım bir yazmam var. Videolarda bu yazmamı şu an ilk defa kullanıyorum. Oldukça güzel bir yazma, desenini çok beğenerek tercih etmiştim. Ee, yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım ve oyam için hazırladım. Şöyle göstereyim yakından. Tığlama ile ilgili benim püf noktalarımı öğrenmek isteyen arkadaşlar YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazarak benim daha önce paylaştığım tığlama videomu izleyebilirler. Ee, yazmamın desenini çok beğendim demiştim. E, yazmamın içindeki çiçeklere çok uygun, çok güzel yeni bir model paylaşacağım bugün sizinle. E, bunun için yazmamın kenarını tığladığım ipim Altın Başak iki numara yeşil. Yazmamın içerisindeki yeşil tonuna e, uygun tonda. E, yine mavi ipim var. İçerisinde mavi ve pembe güller vardı. Mavi ve pembe e, ağırlıklı olacak oyamda. Altın Başak doksan bir numara pembe ve Altın Başak altı yüz doksan altı olması lazım. Evet, altı yüz doksan altı numarada mavi ip kullanacağım. Yazmamın zemini krem, e, aslında beyaz gibi. Krem de dersem şimdi biraz sarı tonu gibi algılanacak ama bu beyaz. Ben de Altın Başak üzerinde krem yazan kremi kullanacağım. Bu da zaten beyaza çok yakın tutacak bir renkte. Kullandığım tığımı da göstereyim. Tığım da yirmi bir numara. Bugün tercih ettiğim tığım yirmi bir numara. Hemen modelime başlamak istiyorum. Dediğim gibi güzel bir model, mutlaka kaçırmamanızı öneriyorum. İlmeğimi oluşturuyorum. Yeşil ipimle çimenime başlıyorum arkadaşlar. Verdiğim sayılara göre yazmanın kenarının tığlanmasından itibaren verdiğim sayılara göre yaparsanız benimkiyle aynı olacaktır. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Şöyle tığlamamı da yakından göstereyim size. Bu şekilde tığlıyorum ben. Geldim. Tığ battımın altından giriyorum. Sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Başlarken bir tane üstüne zincir çektim. Üzerine şöyle çok uzun olmayacak bir örümcek yapıyorum arkadaşlar. Şöyle yan tuttuğum zaman yaklaşık olarak iki tığ battı uzunluğunda oluyor. Bu şekilde ben böyle ölçüyorum. İki defa doladım ipimi tığıma. bir, iki, üç tane boşluk bıraktım. Dördüncünün altından giriyorum. iki çıktım, iki çıktım, iki çıktım. üç kere de çıkıyorum ikişer ikişer. Bu şekilde oldu. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi sık iğne ile düğümlüyorum. Trabzanımın önünden girerek. Yine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Aynı şekilde yine kirpik düğümlüyorum. iki oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Üçüncü kirpiğimi de bu şekilde düğümledim. Şimdi aşağıya doğru üçüncü kirpiğimi düğümlediğim sık iğneyi birinci sık iğne kabul ediyorum. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci sık iğnemi yaptım, düzeltiyorum. Dokuzuncuyu da tığ battının altından yapıyorum arkadaşlar.
Çiçek yuvaları arasında benim kullandığım çimenim bu. Ee, çiçek yuvaları arasında bu çimenden üçer tane yaparak devam edeceğim. Bir kez daha yapayım. Yine örümceğimi yaptım. İki defa doluyorum. Tığ battığımda bir, iki, üç tane boşluk bıraktım. Dördüncünün altından giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine geri dönüyorum. üç kez kirpik yapıyoruz. Ee, kirpiğimi düğümlediğim son sık iğnemi birinci kabul ediyorum. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci bu şekilde yaptım. Dokuzuncuyu da tığ battımın altından yapıyorum. Şimdi burada çiçek yuvamıza başlayalım. Çiçek yuvası için de önce örümceğimi yaparak başlıyorum. Üstüne bir iki defa doladım. bir, iki, üç tane boşluk bıraktım. Dördüncünün altından girdim. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Aşağıya doğru ikinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü bir tane kirpik yaptım. Beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu sık iğnem, on birinciyi bu şekilde tığ battının altından yaptım. Yine aynı şekilde yapıyorum. Çiçek yuvası için üç tane bu şekilde e, tek kirpikli çimen yapıyorum. Yine iki kez doladım. bir, iki, üç tane boşluk bıraktım. Dördüncünün altından giriyorum. iki çıktım, iki çıktım, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri dönüyorum. Yine ikinci sık iğnem, üçüncü, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane sık iğnemi yaptım. on birinciyi tığ battının altından girerek yapıyorum. Bir tane daha yapacağım bu şekilde. Bu modelin çimeni çok kolay. Sadece üç tane kirpikli, üç tane üç kirpikli, üç tane tek kirpikli yaparak devam ediyoruz. Yine üstüne beş tane zincirimi çektim. Geri döndüm. Yine on tane sık iğne ile iniyorum.
yedi, sekiz, dokuz, on, on birinciyi yine tığ battının altından yaptım. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Görünce daha iyi anlaşılacak diye düşünüyorum. üç tanesini tek kirpik, üç tanesini üç kirpik yaparak yazmamızın kenarını bir tur dolanıyoruz. Çimenimiz böyle. Ben şimdi bu çimeni birazcık arttırmak istiyorum. Daha sonra üst kısmın yapılışına geçelim. Bu modelde çimen üst kısma göre çok daha kolay, daha çabuk gidiyor. Ee, hızlı bir şekilde ben bu çimeni arttırıp üst kısmının yapılışını anlatmak istiyorum size. Ben çimenimi birazcık arttırdım. Bir tane mavi, bir tane pembe çiçek gösterecek kadar yaptım arkadaşlar. Bu şekilde üç tanesini üç kirpik, üç tanesini e, tek kirpik yaparak yazmamızın kenarına bir sıra dolanalım. Sonra üst kısmına geçiyoruz. Çiçeklerimin alt zemininde krem rengi kullanacağım. Üst kısmında da pembe ve mavi ipimi kullanarak devam edeceğim. Bu benim seçimim bu şekilde oldu ama siz kendi istediğiniz renklerle de farklı renklerle de çalışabilirsiniz. İlmeğimi oluşturdum krem rengi ipimle. Çiçek yuvası olarak düşündüğüm üç tane boş çimenim vardı. Bu çimenlerimden hemen yapıyorum. Biraz netleştirelim önce. İlk boş yuvamdan sık iğne ile girdim. Bu şekilde. Burada şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Aynı yuvayı kapatıyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine aynı yerden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, yuvama bir sık iğne. Şu anda üç yaprak oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir, yine aynı şekilde aynı yerden. bir, iki, üç, dört, beş zincir, yine aynı şekilde beşer zincir çekerek beş yaprak yapmış olduk. Burada üstüne sıkıca bir zincir daha çekiyorum ve örümcekle ortadaki tepeye kadar geçiyorum. Burada örümceğimizin boyunu şöyle deneyerek yapabilirsiniz. Çok sıkı da olmayacak. Yani çok yakın da olmasın, çok uzak da kalmasın. Benimki küçük olmuş. Birazcık arttıracağım örümceğimi. Geldim ortadaki tepeden tutturdum. Çok gergin de durmamalı, çok bol da kalmasın. bir, iki, üç, dört, beş zincir geri döndüm. Bir tane sık iğne yapıyorum yuvaya. bir, iki, üç, dört, beş zincir yine geri döndüm. Sık iğnemi yaptım. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir yine aynı şekilde. üç tane yaprak yaptıktan sonra şöyle göstereyim. Üstüne zincirim var. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane. Geri döndüm. Oyamın ters tarafını. Çiçeklerimi şöyle topluyorum bu tarafa doğru. Çiçeklerim, e, örümcekten buraya sık iğne ile girmiştik. Çiçeklerle sık iğnenin Sık iğnenin üzerinden olacak, çiçeklerle örümceğin arasından olacak şekilde girdim bu şekilde. Üstüne bir tane zincir çektim, düz tarafa döndüm. Şimdi on iki tane zincir çekmiştim. Bu on iki zincirime on altı tane sık iğne yapacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı tane yaptım. Altta kalan bir tane üstüne zincir çekiyorum. Altta kalan yeşil yuvama bir kez daha sık iğne ile giriyorum. Böylece yuvarlak muntazam yuvam oluştu. Şimdi yine sıkıca bir zincir daha çektim üstüne. Yine örümcek yapıyorum. Diğer tepeye geçmek için. Dediğim gibi örümceğimin boyu çok uzun da çok kısa da olmamalı. Sık iğne ile diğer tepeden tutturdum. Burada da bir, iki, üç, dört, beş zincir, geri dönüp bir tane sık iğne yaparak beş tane yaprak yapacağım. İkinci bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir sık iğne. Üçüncü bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir sık iğne, dördüncü. Şöyle göstereyim. beş tane yaprağımı yaptım. En son burada sıkıca bir zincir çekiyorum. İpimi keseceğim burada. Renkli kısmıyla devam edelim. Krem rengi kısmı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ben e, iplerimi başladığım ve bitirdiğim noktada yaktım. Hemen mavi ipimle devam edeceğim. Yine mavi ipimle ilmeğimi oluşturarak başlıyorum. Ben çok yazmama uyumlu buldum. E, düz renk yazmanın kenarında da çok rahat kullanabilirsiniz. Birinci sık iğneden burada giriyorum. İpimi tutturdum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir defa doluyorum. Bir yandaki sık iğneden girdim. bir, iki, iki çıktım. Yine bir defa doladım. Bir yandaki sık iğneden girdim. bir, iki, iki çıktım. Bir defa doladım. Bir yandaki sık iğneden girdim. Yine bir, iki, iki çıktım. Üstüne bir, iki, üç zincir çekiyorum yine ve en son trabzanımı tutturduğum sık iğne ile aynı sık iğneden kapatıyorum. Şöyle göstereyim. Yine bir, iki, üç zincirle başladım. Bir doluyorum bir sonrakinden. Trabzan düzeni çiçek kısmında aynı. bir, iki, iki çıkarak yapıyoruz arkadaşlar. İkinciyi yapıyorum. Yine bir defa doladım. Üçüncüyü yaptım. bir, iki, üç zincirle son kullandığım trabzanımın olduğu sık iğneye tekrar giriyorum. Yine üç zincirle başladım. Bir kere doluyorum. Yine bir kere doladım. Bu şekilde üç tane trabzan yaptım. bir, iki, üç zincirle geri döndüm ve son kullandığım sık iğneden de kapattım. üç tane zincirle başlıyorum. Bir doladım. bir, iki, iki çıkıyorum. Bir sonraki sık iğneden girdim. Bir doladım. Yine bir sonrakinden giriyorum. bir, iki, iki çıktım. Bir doladım. bir, iki, iki çıktım. Bu şekilde üç tane trabzanım oluştu. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Geri döndüm. Son kullandığım sık iğneden yine üç zincirimi tutturuyorum. Eğer böyle yapmazsanız, bir yandakinden yaparsanız biraz eksik duruyor arkadaşlar arası. Öyle de bir deneyin. Ben en muntazam bu şekilde olduğunu düşündüğüm için bu şekilde yaptım. Ama tamamen size kalmış. Yine ikinci trabzanımı yaptım. Üçüncü trabzanımı yaptım. bir, iki, iki çıktım. bir, iki, üç zincirle en son kullandığım sık iğneye zincirimi tutturdum. Bitirirken yanında bir tane sık iğnemiz boş kalıyor. Ona da bir tane sık iğne yapıp üstüne sıkıca zincirimi çektim. İpimi kesiyorum burada. Hemen hızlı bir şekilde diğer çiçeğimi de yapıp ütüleyip göstereceğim size. Ben oyamın diğer çiçeğini de bitirdim arkadaşlar. Bu şekilde yazmamın kenarlarını tamamlayacağım inşallah. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Yakın plan fotoğraf isteyenler de Instagram'da Oya Hanım sayfamdan yakın plan fotoğraflara ulaşabilirler. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin.